Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, İbni Kasım kitabına inşallah bugünden itibaren başlıyoruz. Azar azar atmaya çalışacağım ki e, kardeşlerimiz istifade etsinler. Şafii Fıkhı İbni Kasım Kitab-ı Taharet. Bismillahirrahmanirrahim. Kitab-ı Taharet, temizlik kitabı. El miyahulleti, sular, sular yecuzu tathiru biha. Bu sularla, bu sularla temizlenmek caizdir. Tathiru biha. Bunlarla temizlenmek caizdir. Seb'a miyahen. Bu sular kaç tanedir? Yedi tanedir. Bir, ma'us semai. Ma'us sema yani gökten gelen, semadan gelen su. O da nedir? Yağmurdur. Ve ma'ul bahri. Bahr, deniz, göl, okyanus suları. Ve ma'un nehri. Nehir suları, dere suları. Ve ma'ul bi'ri. Kuyu suları. Ve ma'ul ayni. Ayn yani çeşme, çeşme suları. Ve ma'ul selci. Kar suyu. Ve ma'ul beredi. Dolu suyu. Bunlarla yıkanmak caizdir. İnşallah yarın da sümel miyahu ala erbati aksamın, suların kısmını işleyeceğiz inşallah.